Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, bana bir emriniz var mı efendim?
Sağ olasınız avukat bey. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Buyurun oturun.
Bakar mısınız? Ben avukat Celadet Bey'i görmeye gelmiştim. Yoklar mı kendileri?
Reis bey erkenden Kartal'a gittiler. Yaveri Kadir Bey burada. İstersen onunla konuşalım.
Ne tarafta odası?
Şurası hemen.
Teşekkür ederim.
Gerçi iktisadi kriz cümle esnafı sarstı. Lakin siz krizden en feci etkilenen zümrenin taksici esnafı olduğunu söylüyorsunuz.
İstanbul taksicilerini bilmeyiz paşam. Buhrandan sonra benzin bizde kara borsaya düştü. Ahali artık eskisi gibi taksi tutmuyor. Yetmezmiş gibi belediye başkanı Doktor Faik Bey makinalara taksimetre zamazingosu takma mecburiyeti getirdi. Taksi tarifelerine çeki düzen vermek istiyormuş.
Bizim etimiz ne budumuz ne paşam. Benzin bulamazken taksimetre takmak nesi? Aleti alacak para bulsak otomobiller hurda. Taktırmaya kalksan kaporta dağılıyor. Hasılı bir iş açtı ki başımıza bu halkçı başkan. Sormayın.
Tek umudumuz belediye seçimleri Reis Hazretleri. Serbest fırka adayımız Ahmet Resai Bey'in mutlaka kazanması gerekiyor.
Ahmet Resai Beyefendi'yi tanıyor muyuz?
Kendisi kereste tüccarıdır efendim. Bizim orada çok sevilen, hürmet edilen bir zattır. Taksi esnafının canı yanıktır paşam. Ahmet Resai Bey serbest fırkadan belediye başkan adaylığına namzet gösterilirse taksi esnafı onun kazanması için harıl harıl çalışır.
Bizim oralarda arazi zahmetlidir. Memur ve işçilerin meskun olduğu semtler merkeze uzak düşer. Samsun taksicileri olarak seçim günü amme hizmetine tahsis etmeye karar verdik. Seçmenleri sandığa bedava taşıyacağız. İş ki serbest fırkamız seçimi kazansın.
Vali Bey'imiz seçimlerin tarafsız ve sükunet içinde geçmesi için lüzumlu tedbirlerin hepsini almıştır. Bu hususu da size hasreten bildirmemizi emrettiler. Jandarma, polis bütün hazırlıklarını tamamlamış.